Manyak mısın lan?
Evet manyak.
Şaka da.
Lütfü Kırdar'dan randevu.
Bir insan şunu nasıl becerebilir?
Meraklısıyım, düşmenin isteyerek düş.
Görünce akan terler avuçlarında.
Kanka yeter yeter. Gülme işte. Düşme ha. Ne? Kalorifer peteğine kolum sıkıştı de. Akut geldi, bunları hiç çekmedim videoya.
Mertcan abi. <laughs> Ya abi niye gülüyor?
Rüya görüyor rolü yapıyor.
Abi rüya görüyor öyle.
Ya role bak.
Rüyasında bir insan böyle yapar mı?
Tamam.
<laughs>
Oyunculuk veriyorum. Rüya görmüşüm, adam bana. Hı? Ya sen anan...
Abi. Mertcan abi. Mertcan abi uyan. Mertcan abi. Aman koyayım sen böyle uyanmayacaksın mı ya?
Ölmüşüm rolü yapıyorum.
Kanka role bak.
Bu rolleri anlayamayacak adamlarla ben çalışıyorsam ne mutlu Türk'üm diye.
Mertcan abi uyan. Mertcan abi.
Tek de oynuyoruz, tamam mı? Ya ananın
Şaka ya değil mi? Bir gizemli uygulama yani bu kadar zor olmamalı.
Gizem kim reis? Yenge duymasın reis. S*** seni.
Kalkmaya çalış.
Ne yapayım, yerde mi yaşayayım bundan sonra?
Mertcan abi uyan.
Bence biz topluca hani 31 çekiyor.
Uyanıyor.
<laughs> Beyler fizyoterapist arayın.
Mertcan abi uyan. Fizyoterapist pis.
Terörist.
<laughs> Fizyoterapist.
Senaryoya uy da.
Senaryo Ronaldinho.
Abi gizemli uygulama istiyorlar acil.
Bir gel sonra düşünün. Gay ilişkiye bağlıyorum.
Adam oynuyor.
Doğa oyna. Doğaçlamış. Kucağıma gelse öleceğim. <laughs> Buradan alalım, ben kurguda hallederim.
Başta niye bunu yapmadık o zaman?
Mertcan abi. Uyan uyan abi.
Efendim Umut.
Acil gizemli uygulama çekmemiz gerekiyor.
<laughs> Acil mi? Acil.
Nasıl sikeceğim?
Mertcan abi.
Efendim Umut.
Abi uyan. Acil bizden gizemli uygulama çekmemizi istiyorlar.
E ben zaten bunu çektiğimizde bir daha bir daha yok, bir daha bir daha.
Bir daha.
Gülüyoruz mülüyoruz da başımıza bir iş gelecek. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav ve bugün çok istediğiniz, çok beklediğiniz ve her videonun altında yorumlarda yazdığınız gizemli uygulamanın yeni bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten bu uygulamadan ürküyorum. Daha öncesinde bizi cezaevine götürdü, orada sıkıntı yaşadı. Gözetmen kuleleri falan var. Bize bakıyor şu an. Tam kulenin üstüne bak. Gözüküyor mu ki?
Uy.
Ananı
Her yerin ışığı gitti abi.
Gittiğimiz her yerde muhakkak bir problem yaşadı. Henüz bir zarar gelmedi ama gelebilirdi. Gelene kadar böyle çekeceğiz. İstanbul'un ıssız köylerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Uygulama nereye derse oraya gidiyoruz. Yine format aynı. Siz de bu serinin devamını istiyorsanız, beğeniyorsanız like atıp yorumlarda belirtiyorsanız, beğenmiyorsanız da yeter. İstemeyiz diyorsunuz. Böyle no, Zeybek geldi. Tatile çıkıyorum arkadaşlar. Bir süre olamayacağım. Gitmeden önce istediğinizi yapayım dedi. Siz de bana gönül koymayın hani.
Kızarım size sonra.
Biraz güneşleneyim. Senede bir kez yapıyorum. Yatayım. Müsaadeniz olursa balıklama atlayayım. Ayağını çekiyordu. Versene o telefonu. Sabahtan beridir çekmiyor.
Oha köpek orospu.
Senin telefon.
Kaza oldu, sen ne anladın? Hadi o zaman çıkıyoruz. Bu macerada bizimle olun.
Kasis var, söyleyen yok. Bu köyü haritalarda buldum. Bayağı böyle ıssız bir yere benziyor fotoğraflarda falan da. Köyün adını vermeyeceğim çünkü oturduğum yeri bile bulmuşsunuz, türbeye çevir. Herkes geliyor, fotoğraf çekinelim. Anı yaşayın diyorum ya, ben kötü bir şey değil. Adamın burada galaksi var ama.
Ya hadi sevgili kardeşim.
Umarım bugün de başımıza bir şey gelmeden yine olay yaşayalım, izlensin ama başımıza bir şey gelmesin, o şekilde bitirelim.
Bir sana kanal şakası.
Bak. Nereye gidiyor acaba? O arabayı takip al.
Peşindeyim orospu.
Hop şel.
Orası şey, orası şey, orası şey yap.
Abi abi.
Her yere giriyor. Benzinimiz bitecek, yine yolu kaçırdık. Ya sizle iş yapılmayacağını zaten biliyor. O da kanıtı o. Limanı diyor kanka, ne limanı? Konvoy katılak mı? Burada yol var mı?
Ne duruyorsun?
Kısa ve net, gördün mü? Seviyorum yurdum işte. Adamın burada galaksi var.
Bırak arkadaşım.
Ananı ya abi kedi yola atladı. 300 lira. Atam sen kalk ben yatam. Ben Türk milliyetçi. Bu parayı 100.000 dolar yapacağım. <laughs> Onun tribine girdim bir an. 400 yaptırsa mıydım ya? Risk olur. 400 yapabilir.
100 lira daha istersen atabilirim abi.
Ha, süper olur. Aslında ekonomi iyiydi de ne oldu bu son bir aydır? <laughs>
Otobüsler bak buradan kalkıyor.
Otobüsler buradan kalkıyormuş. Seni severken öğrendim. Sokak lambaları 4'te yanıyor. Seni severken öğrendim.
Yine bir laf buldu ya. Ne alaka ama.
Ne alaka şimdi?
Köyde acaba bir nene bize tahta kaşık yap.
20 dakikadır yol gidiyorsa hala 13 dakika. Hep 13 dakika.
<laughs> Değil mi? Ben de fark ettim onu. Ama alışıyor. Bayağı sıkıntılı yerlere benziyor. Işık mışık hiçbir şey yok. Çekmesek mi video?
Hazırlandınız da bu kadar ama.
Baksana ya oğlum, yola bak yani, ne bileyim.
İşte öyle. İnsanlar baksana.
Direkt şuradan keskin bir giriş veriyor. Döndüğümüz gibi ıssızlık bizi bekleyecek.
Dönecek ne yaptın amına koyayım ya?
Nasıl dönecektim? Kanka oraya ben dönmem. Girelim uygulamamıza. Bu ekranı görmeyeli çok uzun zaman oldu. Evet. Yolculuğa başla. Göl mü var İstanbul'da? Baraj mı? Barajın yanı işte Nova Prospect dedi. Yapma dedi. Barajın yanı sıkıntı olur. DR bak. Bak DR A. DR'nin yanı. İlk konumumuza doğru yola çıktık arkadaşlar. Bakalım bizi ne bekliyor? Hiçliğe gidiyoruz. Korku videosuna neyle gidiyoruz? Bu ne? Abim bura nereye ya?
Niye böyle gidip geliyor lan?
Anlamıyorum şu an. İnternette çekiyor. Buradan mı girmemizi istiyor? Yo, aa evet. Of. Gece gece yani ne gerek var? Şu karşıya bir bakar mısın peki? Oraya mı gireyim?
Öyle diyor bak.
İçeride biri var mıdır? Oradan biri şu an üstümüze çıkarsa sıçar. Böyle yerlerde çok tedirgin oluyorum çünkü kaçacağın yer olmuyor. Uzunlar şu an bak hiçbir etki etmiyor karşıya. Burayı nasıl buldurtabilir ki bize? Arasan bulabilir misin burayı? Uzi bile arasan da bulamaz ya.
Amına kodumun topu seni.
Abi yok, oraya girilmez.
Yemin ederim bir şey.
Aha.
Ananı çeksene.
Yol dedim ben sana.
Buradan bu saatte bu arabanın gelmesi çok normal bir olay senin için. Ha burası nereye?
Gidiyor lan, hiç siklemedi bile.
Tamam yol işte devam.
Aa bak böyle dar yerlerde ben tedirgin oldum. O adam buradan niye geliyor mesela? Zorlamasak mı? Farları kapayacağım. Etrafın ıssızlığını görmeniz için. Şunları da kapıyorum. Görüyor musun?
Sağdakiler ne lan? Keçi mi acaba?
Keçi bu saat. Kimse yok mu başında? Burada keçinin ne işi var?
Ya çoban ne bileyim.
Çoban.
Duymuyorsunuz mu sesi?
Çoban.
Aa, TikTokçu çoban olmasın? Keçiyi çalacağız sanmasın.
Sesleri duyun arkadaşlar gözük.
Bir ışık gördüm orada, gördün mü? Ya çoban var, onun telefonun ışığı, küçük bir ışık gördüm. Bak şuram şişti. Buram kasıldı yemin ediyorum.
Tamam.
Keçi hadi tamam burada okey. Niye bu saatte yürüyorlar başlarında biri olmadan? Ben mi garipsiyorum? Çoban arkadaşlar yoruma yazsın. Yapma yapma. Nasıl? Uzaklaştık, hala avlama sesi geliyor.
Hayır yanımızdaydı amına koyayım.
Lan gitti.
Şimdi koştu vallahi koştu.
Nasıl koştu bizle beraber.
Çektim de çektim.
Kanka olimpiyatlara katılalım o zaman.
Oha! Onu
Oha oha oo.
göremedim ki onu ya.
Açma camı salla, kafanı koparacak.
Açma açma.
Bak Umut'u tatlı niyetine ya. Beni ana yemek seni...
Beni tatlı asıl o çorba gibi.
Nasıl, sen zayıf mısın? <laughs> Umut çorba.
Çorba gibi.
Köpeklerden dolayı inemedik. Hepsi kallavi köpeklerdi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inemiyorum. Yani cidden inemiyorum. Yemedi. Dalga geçiyorsanız da geçin. Umut mesela her yerde inmeyi isteyen bir herifti önceki serimize.
Tamam.
Burada iner misin Umut?
Evet.
Tam in o zaman.
Bence abartıyorum bir tık. Ya korkunç, evet korkunç. Ekstra bir şey.
Bak bak.
Köpek avlaya avlaya geliyor, yürü.
Değil.
Ya sen bir tık abartıyorsun. Hemen yeni yere geçelim. Nefes al ve niyetine odaklan. 1 milyon olmuş. <laughs> Şöyle bir yer. Şimdi yeni yerimize gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım burada ne bekliyor bize. O ne? Karşıya bak. Çocuk mu?
Onun.
Tam yolun üstünde. Ne o? Durdu bekliyor. Köpek değil mi o? Bacakları Çağla Şikel gibi köpek. O köpek bu köpek değildi. Yolun ortasında spamlanıyor kanka bunlar. Hamza sana tek bir tavsiye vereyim mi? Zorba olma kanka. Dostlarımla huzur turu. Oho. Karşıda ne var?
Girilmez ki oraya. Abi ne yapıyorsun?
Tamam. Ekip değiliz biz o zaman.
<laughs> Sik o zaman ekipten diye.
Haberin olsun. Tamam. Ben sadece ekibime güven vermek istedim. Özel mülk girilmez diyor. Ama bana buraya girmem söylendi.
Tellere yaklaşma, şuraya git.
Güvenliği falan var. Sesi duydun mu?
Ananın amı. Hayır, hayır.
Yemin etsenize.
Ne sesi?
Kanka böyle şey ayak koşma sesi. O ne?
El freni.
Ne oluyor oğlum?
Onun.
Oğlum bu sesler nereden geliyor? Kim arabayı kim taşlıyor? Bakma.
Ben bakmayacağım da niye? <laughs>
Ne yapıyorsun Umut?
Etrafa bakıyor.
Tamam kanka, en cesurayım, birincimiz sensin.
Ananı gibi var.
<laughs> Ne oldu sen? Nasıl kanka? Yine bir yer oluşturuyoruz arkadaşlar. Özel mülküye giremedik. Düşün sen evinde uyuyorsun. Yatak odana biri girdi. Dalga <laughs> yavuşlamış mesela. Örnek ver.
Sen öyle mi yapacaktın?
Ha, böyle yapmayacak. Demez misin özel mülk kardeşim, çıkar mısın?
Öyle mi diyeceğim adama bir de?
Ne yapacaksın kardeşim? Şiddete mi?
Dövmez misin amına koyayım?
Zorba olma kanko. Ben bunu bilir, bunu söyle.
Özel mülke gir.
Polisi arayın derdim.
La polis geliyor dediğin gibi.
<laughs> Nasıl, ciddi misin?
Korna çaldı, duydun mu?
Bize çağır. O gelene kadar ben 10 kere geçeceğim burada. Hayır. Acaba biri mi şikayet etti? Şu tarz büyük köprülerin altından geçme fobin var mı? Devasa yapı fobin. Köprüye bak. Yapma kanka. O. Yapma. Tam üstündeyiz arkadaşlar. Köprünün altına getirdi bizi. Sen çok mu şeysin? Çok mu cesaretlisin? O zaman Tarkan gibi olsaydın. Bu ses ne?
Ne ses? Tır geçiyor.
Enses mi?
<laughs> Ne ses?
Ha. Tam olarak burayı gösteriyordu konumumuz. Bu yolu gösterdi bana. Bir de Pedro'yu. Xavi, Iniesta falan. Hani Puyol.
Diyorum böyle.
Etrafta bir şey var. Bekle. Bir dönsene arka. Çok uzun gözükmüyor mu?
Oha harbiden o.
Slenderman.
Tam şu ayağın altında bir şey gördüm ben.
Değil mi?
Ha.
Hareket ediyor.
Ayağın altında.
Bak şurada değil mi?
Evet orayı ben de.
Ha şurada.
Ama da fare gibi bir şey olabilir.
Anlasın burada.
Hey!
Bağırma.
Alo!
Bağırma kardeşim.
Beyler!
Biri var mı?
Siz salak.
Fare galiba bence.
Orada ben de gördüm bu arada.
Fareyi, oradaki fareyi nasıl bir fare ki?
Biri mi uyuyor?
Kefen mi o? Tövbe tövbe. Aa, içeriye bak.
Normal köpek.
<laughs> Normal köpek mi? Diğerleri neydi? Dört kol köpek.
Ama çok mutlular.
Aa, bir saniye, zaten köpekten dört kolu var. Oha! Saat 2 oldu, benim telefondaki tokenler bitti, Umut'a indirdi. Bu ne? Nijerya'da gösteriyor bizi.
Da şu konuma
Konum açtık, hala Nijerya'da gösteriyor. Şimdi Libya'ya geldi. Düz mü git diyor. Ne diyordu anlamıyorum.
onun
Aa!
Ananı sikeyim.
Aa! Hiç beklemiyordum. Son bir iki yere daha gideceğim. Sonrasında baba firar gideceğim, yatacağım. Bak Paul Walker gibi araba sürebiliyorum.
Vay be.
Bu numarayı benden kaptı.
Ay! Aa! Gördün mü? O köpek değil de tilkidir veya kurttur.
Ama seni sike.
Yavaş yavaş da.
O Hızır videosu gibi oldu lan. Bir tane adama dokunuyor ya birisi, dokunmasa vuracak bir şey. O köpek oradan geçmese ben hızla girecek bu virajı. Köyün meydanına geldik. Köye baksana, BMW var. Bizim köyde bakkal yok ama. Can çikolata istedi ya, 7-8 kilometre yürümek zorundasın. Yoksa sikerler.
Bu ne oğlum, yerde sis var. Kamerayı indirsen kanka. Külliyeye mi geldin? Yanlışlıkla. Baksana içeriden Tayyip Erdoğan yürüyerek üstüme gelse. Niye demem. Son konumumuzu da açıyorum arkadaşlar. Bayılmak üzere. Süper abi. Şimdi Mısır'da gözüküyor. Son mekanımıza hadi. Işıkları aç. Bu saatte uyumamışlar. Kesin inciciler. Şu karşıyı gösteriyor. Oraya gitsek de inemeyeceğiz. Gene de gideyim. İnmeme sebebimiz de köpekler. Abi ne bileyim şimdi belki aldı bacağı kopar.
Yol çatıda.
Nasıl ya?
Yol çatıda işte.
Gazapizm sokakta hırsız sanabilirler. Doğru yani, gizemli gizli yerleri gösteriyor. Ama her zaman da olay olmuyor. Bir ara bir şey düşünmeye başladık. Oraya gidip adam mı yerleştiriyor uygulama?
Ya nereye gidiyor?
Aa, kapıyı açtılar.
Açtı lan.
Kapıyı açtılar. Nasıl yani? Gir mi diyor? Girilmez yazıyor ama açtılar kapıyı. Bir aç. Kendi kendine açılmaz.
Kapandı mı? Nereye giriyorsun? Bura U atılacak yer mi?
Girdik abi.
Yanlış girdik abi.
İyi akşamlar abi. Ya şeye döneceğiz de bu Pendik tarafına. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok yoğun ilgi var diye yapmak istedim. Oğlum sesim iyice gitti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay amigos.
İzabel, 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 seninle mezara ben korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam.